iki bin yirmi altı astrolojide büyük bir kırılma yılı olarak görünüyor. Bu yıl en çok hangi burç parlayacak, hangi burç güçlü fırsatlarla karşılaşacak? Hepsini tek tek açıklıyorum. Koç iki bin yirmi altının ateşi sende yanıyor. iki bin yirmi altı, Koç burcu için adeta yılların birikiminin açığa çıktığı güçlü bir sıçrama yılı olacak. Bu yıl Koç'un gezegensel destekleri, özellikle kariyer ve kişisel imaj alanında olağanüstü çalışacak. Koç önce kendisini yeniden tanımlayacak, ardından çevresine ben buradayım diyecek. Bu dönemde Koç'un özgüveni bir anda yükseliyor, çünkü uzun zamandır belirsiz giden konular nihayet netleşiyor. Çalıştığın işte değer görmeye başlayacak, seni küçümseyen kişilerin pişman olduğunu göreceksin. Ayrıca iki bin yirmi altıda Koç'un girişimcilik enerjisi zirve yapıyor. Kendi işini kurmak, önemli bir yatırım yapmak, yeni bir projeyi yönetmek gibi büyük fırsatlar kapında. Aşkta ise tutku artıyor, uzun zamandır bitmeyen bir döngü kırılıyor. Evli koçlar ilişkilerinde güçlenme yaşarken, bekar olanlar ani ama sağlam bir aşka çekiliyor. Koç'un benimsin enerjisi iki bin yirmi altıda herkesi büyüleyecek. Boğa, iki bin yirmi altı senin ekmek yılın. Boğa için iki bin yirmi altı, sabrettim ve sonunda aldım yılı. Maddi konularda güçlü bir yükseliş, iş hayatında büyük bir toparlanma oluyor. Son iki yıldır seni zorlayan, enerjini düşüren süreç tamamen kapanıyor. Özellikle Nisan-Haziran arası Boğa için kader dönüm noktası niteliğinde. Bu yıl Boğa burcu, finansal güçlenme, yeni gelir kaynakları, iş değiştirme veya terfi gibi büyük adımlar atacak. Özgüvenin yerine geliyor çünkü sonunda değerimin farkına varıldı diyeceksin. Aşkta ise sakinlik hakim ama bu sakinlik kötü anlamda değil, huzur ve istikrar getiren türden. Doğru kişi hayatına giriyor veya mevcut ilişkinde garantiye geçiyorsun. Ev alımı, taşınma, evlilik hazırlığı gibi büyük planlar destekleniyor. iki bin yirmi altıda en büyük sürpriz, Boğa'nın gizli yetenekleri ortaya çıkıyor. Uzun zamandır ertelediğin bir hobi, bir anda mesleğe bile dönüşebilir. İkizler iki bin yirmi altıda büyük sürprizler sende. İkizler iki bin yirmi altıya girerken baştan sona yenileniyor. Bu yıl beklenmedik değişimlerin, sürpriz fırsatların ve hayatın hızla akmasının yılı. Kader seni bir yerden bir yere itiyormuş gibi hissedeceksin ve merak etme, hepsi hayrına. Kariyerde başarı çok yüksek. Yeni bir iş teklifinin gelme ihtimali neredeyse kesin. Yurt dışı bağlantılı işler, sosyal medya, teknoloji, eğitim veya iletişim alanında ikizler büyük bir patlama yapıyor. Aşkta ise iki bin yirmi altı bir sınav değil, bir mükafat yılı. Karmanın kapanmasıyla birlikte gerçek aşk veya gerçek huzur hayatına giriyor.
Geçmişte seni yoran kişiler artık erişemez hale geliyor. Sağlık ve motivasyon da yükseliyor. Enerjin tavan yapıyor. iki bin yirmi altı, İkizler için hayatının yönünü değiştiren bir dönüm yılı. Yengeç, iki bin yirmi altı yılında gizli gücün açığa çıkıyor. Yengeç için iki bin yirmi altı, kalbinin sesini tamamen değiştiren bir ruhsal yükseliş yılı. Son birkaç yıldır içsel olarak yoruldun, kırıldın, sabrettin. İşte bu yıl tüm o çabaların karşılığını veriyor. Yengeç bu yıl hem kariyerde hem aşkta büyük şans açılımı yaşıyor. İş hayatında destek aldığın etkiler var. Yeteneklerin görünür hale geliyor. Çalıştığın yerde değer kaybediyorsan, iki bin yirmi altı seni daha iyi bir yere taşıyor. Aile ve yuva konuları güçleniyor. Ev almak, taşınmak, yeni bir düzene geçmek için mükemmel yıl. Aşkta ise yengeçin kalbi güven buluyor. Doğru kişiyle güçlü bir bağ kurabilir veya mevcut ilişki ciddi bir yola girebilir. En büyük gelişme ise ruhsal güçlenme. Artık hiç kimse beni kolay kolay yıpratamaz dediğin yıl tam olarak iki bin yirmi altı. Aslan, iki bin yirmi altıda sahne senin. Aslan için iki bin yirmi altı adeta bir güneş doğumu. Bu yıl popülerlik, başarı, kariyer parlama ve büyük açılımlar geliyor. Aslan hem sosyal çevrede hem iş hayatında yıldızlaşıyor. Çabaladığın, uğruna savaştığın konular nihayet karşılık buluyor. Kariyerde terfi, büyük bir iş teklifi, güçlü bir maddi kazanım gündeme geliyor. Aşk hayatı ise hareketli. Tutku yükseliyor, çekiciliğin artıyor. Flörtler, yeni aşklar, güçlü bağlar. iki bin yirmi altı Aslan için kalbimin ritmi değişti yılı. Ayrıca bu yıl fiziksel değişim enerjisi çok yüksek. Aslan kendini baştan yaratmak isteyebilir. Spor, dış görünüş yenilenmesi, yaşam tarzı değişikliği. Kısacası iki bin yirmi altıda Aslan hem içsel hem dışsal anlamda büyüyor, güçleniyor, sahneye çıkıyor. Başak, iki bin yirmi altı kusursuz yeniden doğuş yılı. Başak için iki bin yirmi altı, planların tek tek gerçekleştiği, düzenin rayına oturduğu bir yıl olacak. Uzun süredir aile, iş ve maddi konularda sıkışıklıklar yaşadın. Bu yıl hepsi çözülüyor. Başak'ın analiz becerisi iki bin yirmi altıda altın değerinde. Özellikle iş hayatında sen olmasan olmazdı dedirteceksin. Sağlam projeler, doğru yatırımlar, yeni düzen kurma enerjisi çok güçlü. Aşkta ise olgun bir bağ geliyor. Gereksiz, seni yoran kişiler tamamen devreden çıkıyor. iki bin yirmi altı, aynı zamanda Başak'ın fiziksel ve ruhsal sağlığı için iyi bir yıl. Kendine özen gösterdiğin, yenilendiğin, hafiflediğin bir süreç başlıyor. En önemlisi, Başak bu yıl hayatını yeniden tasarlıyor. Ne istiyorsan onu alıyorsun. Terazi, iki bin yirmi altıda büyük dönüşüm. Terazi için iki bin yirmi altı, kaderin rotasının değiştiği yıl.
Uzun zamandır dengesiz giden konular artık netleşiyor. Hayatında hem sosyal hem ilişkisel anlamda büyük temizlik yapıyorsun. İş hayatında büyük şanslar geliyor. Ortaklık kurmak, proje yönetmek, yaratıcılık gerektiren işlerde büyümek çok olası. Aşkta ise iki bin yirmi altı terazi için dönüm noktası. Doğru kişiyle tanışabilir veya yıllardır beklediğin resmileşme gerçekleşebilir. Kısacası terazi bu yıl hem güçleniyor hem çevresini tamamen yeniliyor. Artık seni yoran hiç kimse kalmıyor. Akrep iki bin yirmi altıda gizli kazanan sen olacaksın. iki bin yirmi altı, Akrep Burcu'nun sırlarını açığa çıkaracağı ve büyük dönüşümlere sahne olacağı bir yıl. Paranın, gücün, prestijin ve statünün hepsi bu yıl senin kapını çalıyor. Uzun zamandır emek verdiğin konular nihayet patlama yapmaya hazırlanıyor. Akrep'in derin zekası ve stratejik gücü bu yıl sahne alıyor. Kariyerinde büyük bir sıçrama, yeni bir otorite rolü, önemli bir iş teklifi veya finansal başarı seni bekliyor. Aşk ise tutkulu ve yoğun, geçmişteki bağlar kopuyor, yeni bir sayfa açılıyor. Sezgilerin bu yıl oldukça güçlü, hissettiğin her şey gerçek oluyor. Yay yirmi altıda sınırları yaşıyorsun. iki bin yirmi altı, yay için macera dolu, genişleme ve büyük fırsatlar yılı. Yurt dışı, eğitim, taşınma, iş değişikliği ve büyük keşifler. Eğer uzun zamandır aynı yerde sıkıştım diyorsan, bu yıl bunun tamamen kırıldığı yıl olacak. Kariyerinde yükseliş, daha özgür bir iş düzeni ve medya, eğitim, teknoloji alanında büyük başarılar seni bekliyor. Aşkta özgürlük teması ön planda. Seni kısıtlayan kişiler hayatından çıkıyor ve yerine daha olgun, destekleyici bir aşk geliyor. Bu yıl gerçek büyüme yılı olacak. Oğlak iki bin yirmi altıda tahta geri dönüş. Oğlak için iki bin yirmi altı, disiplinin ve emeğin karşılığını alma yılı. Uzun zamandır mücadele ettiğin maddi, iş ve aile konuları artık düzene giriyor. Kariyerinde büyük bir yükseliş var. Terfi, yeni bir otorite rolü ve yönetimsel güç kazanımı. Para birikimin artıyor. iki bin yirmi altıda Oğlak hem maddi hem de manevi olarak güçleniyor. Aşkta ise daha ciddi, dengeli bir dönem başlıyor. Evlenme kararı veya sağlam bir ilişkiye giriş gündeme gelebilir. Bu yıl, hayatını sağlam bir zemine oturtma yılı. İkova uyanma zamanı. Kova için iki bin yirmi altı, yenilik, yaratıcılık ve hayatı değiştiren kararların yılı. Uzun zamandır düşündüğün ama adım atamadığın konularda evren desteğini alıyorsun. Teknoloji, sosyal medya, dijital işler ve modern meslekler Kova'ya büyük kazançlar getiriyor. Aşkta özgürlük ve bağlılık arasında mükemmel bir denge kuruluyor.
iki bin yirmi altı, Kova için ruhsal bir aydınlanma yılı. Gerçek ben buyum diyorsun. Balık işte şans kapını çalıyor. Balık için iki bin yirmi altı, maddi ve manevi açıdan çok güçlü bir yıl. Özellikle yılın ikinci yarısı büyük fırsatlar getiriyor. Kariyerinde görünürlük artıyor, hayallerin gerçeğe dönüşüyor. Sanatsal alanlarda ve yaratıcı işlerle uğraşan balıklar için altın yıl diyebiliriz. Aşkta kalbini koruyan bir enerji var. Yanlış insanlar artık yaklaşamıyor. iki bin yirmi altı, içsel huzurun, bolluğun, aşkın ve başarıların birleştiği bir yıl olacak.